Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Merhabalar, ben fonksiyonel tıp hekimi Doktor Hacı Büyükbesnili. Kadıköy'den hepinize selamlar ediyorum.
İsmim Eyüp Özcan.
Sevgili izleyiciler, bugün Eyüp hocamızla beraberiz. Kendisinin ne şikayetleri vardı kendinden dinleyelim.
Tansiyon hastasıydım. Günde 4 ilaç, 4 hap yutmam gerekiyordu. Ondan sonra dizlerde, eklemlerde sıkıntım vardı. Kalpte çarpıntı olduğu, zaman zaman çarpıntı oluyordu. Yani yatarken ve kalkarken. Yani çok sağlıklı bir hayat sürmüyordum. Aşağı yukarı 25 yıllık tansiyon hastasıyım, yüksek tansiyon hastasıyım. Maalesef yani ilaçları artık yutmaktan gına gelmişti.
Hocamın çok genç yaşta tansiyonu vardı. Esasında bir uyku apnesi araştırılması lazımdı, uyku bozukluğu. Yani genç yaştaki tansiyon ve kalp hastalıklarının büyük bir kısmı uyku bozukluğundan kaynaklanıyor. Biz zaten tedaviye başladığımızda devamında ilaçları kullanma ihtiyacı hissetmiyor kişiler. Çünkü tansiyonları yükselmiyor, o çarpıntısı olmuyor. İlk günlerden başlamak üzere zaten uykusu düzelmeye başladı hocamızın. Beraberinde egzersizler verdik. Bizim ata diyetini uyguladı. Her hafta lenf drenajını yapıyoruz. Gayet güzel cevap verdi hocam. Hocamın tedavisine başlayalı bir ay oldu. Şu anda hiçbir ilaç kullanmıyor. Gayet iyi, gayet sağlıklı, rengi düzeldi. Beraberinde uykusu düzeldi hocamın. Bundan sonra tedavimizi 3 ayda, vücutun kendini yenileme süresi 3 ayda tamamlayacağız.
Geldiğimiz aşama itibariyle hemen hemen ben amaçladığım hedefe çok yaklaştım. Tabii biraz daha hareketlerime daha böyle bir ivme kazanacak inşallah, daha hareketli olmayı. Ondan sonra başımdaki kısmi olan o ağrının da tamamen gideceği ümidindeyim.
Bir sitenin kapısı ve güvenliği gittiyse bunlar maalesef çeşitli ilaçlardan en çok da sebebi. Nedir bunlar? En çok mide koruyucular mide asidini ortadan kaldırıyor. Asit ortadan kaldırınca vücuda giren bakteri, parazit, mikroplar, toksinler nötrlenemiyor. Beraberinde aldığı gıdalar, proteinler sindirilemiyor ve beraberinde vitamin, mineraller emilemiyor. Mide sindirim sistemini, mide bağırsak sistemini onardığımızda zaten vücut sindirimini tamamlayacak, vücuda giren her şeyi, toksinleri nötrleyecek, beraberinde emmesi gereken vitaminleri emecek, emmemesi gereken toksik maddeler kana karışmayacak. Bir daha hocamız bu mide bağırsak sistemini en çok bozan şeylerden biri de kullanılan ağrı kesiciler. Maalesef midede açtığı ülserlerin aynısını bağırsakta da açıyor. Hem mideyi bozuyor hem vücutun kapısı olan bağırsakları bozuyor. Midedeki bozuklukları yanma, ekşime, hazımsızlık şeklinde hissederken, reflü şeklinde hissederken bağırsaklardaki bozukluklar genelde şişkinlik, gaz ve dışkılama bozukluğu şeklinde kendini gösterir.
Maalesef bütün hastalıkların birinci sebebi önce mide bağırsak sistemi bozuluyor. Kullandığımız antibiyotiklerde bağırsak florasını tamamen bozuyor. Yani bizim öldürmek istediğimiz kötü bakterileri öldürmeden önce bu dost bakterilerimizi, bu minik dostlarımızı mahvediyor. O yüzden antibiyotik kullananlar, ağrı kesici kullananlar yoğun olarak ve beraberinde mide koruyucu kullananların yeniden sindirim sisteminin onarılması gerekiyor. Yoksa uzun vadede başlarına olmadık işler açar. Kadıköy'den hepinize selamlar ediyorum. İlaçsız günler diliyorum.
Hayırlı günler diliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.